Koynuna sığındığın ateşten gecelerde, susmuşsa içinde incir kuşları, çalınmış güz uykuların, her neyse. İklimini şaşırmış bir mevsimde, her enlem, her boylamda talan edilir coğrafyan. Dilinde bir yarım bozlak, kor alevden kelimeler, sırtında kambur bir yalnızlık büyütür, meçhule düşer seferin. Panoraması yıkık bir şehrin, kara sularında batar bir gemi. Çizilir son eskiz, kapanır perde. Kuşatılmış bir şehrin burçlarında, beş vakit çalınır yüzüne avuçlarında engerek sesi. Küle dönmüş kor yıllar, her neyse. Sağlığın daha nasıl, geçti mi migren ağrısı, göğsünden yükselen taşikardi nöbeti. Şaştı mı kutup yıldızın, başlar son dem yolculuğun, her nereyse. Geceler diyorum bazı bazı, susturuyor avazımızı. Sırf bu yüzden küçük harflerle ağlamak sevap olmalı. Duvarların öfkesi çalındığında yumruğumuza. Şimdi şark desem şarkımız bir harf eksik. Garp desem es geçiyor notalar. Şak diye bir ünlem vuruyor alnımıza, yarım kalıyor neşemiz. Kabirden geçiyor her yol. Güze eriyor nevbahar. Lakin kesmiyor hiçbir acıyı, hiçbir müsekkin.